Görmüş olduğunuz gibi sert çarpan kapının hidrolikli kapı yayı ayarlamasını yapacağız. Kapı yayının ayar civataları, alttaki civata kapının kapanma hızını, üstteki civata ise çarpma hızını ayarlar. Tam açıkken kapanma hızı, tam kapanmadan yaklaştığı yerde çarpma hızı oluyor. İstediğiniz orandaki kapanma hızını ve çarpma hızını bu civatalardan yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben İsmail Çınar. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm yeni bir video ile karşınızdayım. Kapımız sert çarptığı için kolu söküp bir kademe geri alacağız. Üst bağlantı civatasını açıyoruz. Destek kolundan ayırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kapı yayımız bu şekilde çalışıyor. Mekanizmanın içindeki hidrolik kapı açılıp kapandıkça yer değiştirdiği için kapının kapanma hızını hızlandırıp yavaşlatma ayarını buradan rahatlıkla yapabiliyoruz. Mekanizmanın kolunu söküyoruz. Bir kademe geri alarak yayın tansiyonunu bir kademe düşürüyoruz. Bağlantı civatasını sıkıyoruz. Kapıyı açarken yay daha fazla gerilmediği için kapanırken de daha yavaş kapanıyor. Destek kolunun bağlantısını yapıyoruz. Kapı açıldığı zaman 90 derece açılması gerekiyor. Kapının açılıp açılmadığını kontrol edip ayar kolundan kapının tam açılması için destek kolunun pasosundan açıp kapatarak ayarlayacağız.
Aç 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 aç, tam açılıyor mu?
Görmüş olduğunuz gibi kapımız 90 derece açılmıyor. Biraz daha açılması için kolu uzatma yapacağız.
Bu kadar mı açılıyor? Bu kadar. Bu biraz daha açacağız. Tut. Kapat. Kapat.
Destek kolunu söküp civatasından uzatma yapacağız. Destek kolunun pasosu bittiği için destek kolu sabitleme civatalarını sökerek 5 santim menteşe tarafına kolu transfer yapacağız.
Destek kolumuzu kapının menteşe tarafına 5 santim kaydırdık. Destek kolumuzun kontrasomununu sıkıp açılmaması için sabitliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kapımızı 90 derece açılacak şekilde ayarlamış olduk. Mekanizmanın ayar civatalarından kapının kapanma hızını ve çarpma hızını ayarlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kapı yayının tansiyonunu düşürüp kapının kapanma hızını ve çarpma hızını ayarladık. Yapmış olduğumuz testlerden de gördüğünüz gibi kapımız gayet yumuşak bir şekilde kapanıp kilitleniyor. Kış ve yaz mevsiminde hidrolik yağının akışkanlığı değişeceğinden dolayı ayarını tekrar yapmanız gerekiyor. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.